Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü konuğumuz Opel Vectra B kasa koduyla da adlandırdığımız aracımız. Diğer söyleyişle de uzay kasa aracımızla beraberiz.
You know I said that.
Bu kasa Opel Vectra halk dilinde de uzay kasa diye geçiyor arkadaşlar. Aracımız bin dokuz yüz doksan sekiz model iki sıfır motor hacmine sahiptir. Aynı zamanda da yüz otuz altı P S'tir arkadaşlar. on altı valve modelidir. Atmosferik araçlar arasında gayet de güzel gidiyor. Yani yürüyeni gayet de iyi arkadaşlar. Bu aracımızda ekranlarda da göründüğü gibi ayrıyeten de ön tampon eki takılmıştır arkadaşlar. Araçta önden en çok dikkatimi çeken bir can alıcı nokta da, hani benim gözümde daha doğrusu arkadaşlar, kaputtan gelen ayna ayrıntısı dikkatimi çekiyor. O yıla göre gayet de başarılı bir iş çıkarmıştır Opel mühendisleri arkadaşlar. Bu aracımızın G L S paket olduğundan da değinmeden geçmeyelim arkadaşlar. Fabrika verilerine baktığımızda ise aracımızın bin yüz doksan beş kilo olarak da göstermektedir arkadaşlar.
Aracın far kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar sonradan yapılma olarak bir xenonumuz bulunmaktadır ve ayrıyeten de kayar ledimiz bulunmaktadır. İlerleyen dakikalarda da gösterir sizlere arkadaşlar ve A P P'den de vazgeçmeyelim görmüş olduğunuz gibi.
Yine aracın ayna detayı da yan kısmına geçer geçmez benim dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir tasarım olmuştur. Yine G L S paket olduğundan G L S logomuz da bu şekildedir. Hemen sinyalin sağ tarafında arkadaşlar.
Araca yine sonradan balık sırtı anteni de takılmıştır arkadaşlar. Ve, e, yine sonradan kapıların üstüne rüzgarlığımızda, hani kapı rüzgarlığımızda takılmıştır arkadaşlar. iki yüz beş elli beş R on altı lastiğimizle beraber bir sonradan takılma çelik jantımız bulunmaktadır.
Arka kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar, e, sonradan yapılma ve difüzörümüz bulunmaktadır görmüş olduğunuz gibi. Burada, e, plakalık lambamız arkadaşlar. Bu kasalarda burada oluyor plakalık lambası. Yine buradan kilitleyip açabiliyoruz. Yine fren lambamız bu kasalarda buradadır. Camda değildir ancak bu kısımdadır arkadaşlar. Yine bir Vectra X sıfır on altı valve yazımız buraya koymuşlardır arkadaşlar. Ve yine de bir, bir ufak da bir spoilerımız mevcuttur arkadaşlar.
Aracın bagaj hacmi beş yüz litredir. Koltuklar yatırdığımızda ise yedi yüz litreye kadar çıkabilmektedir arkadaşlar. Bu şekilde. Kapı eşiğinin hemen orada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir Opel Vectra ışığı bulunmaktadır. Yine, e, kapı kolumuz buradadır görmüş olduğunuz gibi hoparlörle beraber. Yine, yine aynayı buradan oynatabiliyoruz arkadaşlar. Far ayarlarımız, far anahtarımız, sis lambası burada bulunmaktadır arkadaşlar. İşaretle de gösterdiğim gibi. Sinyal kolumuz ise gayet ulaşılır bir şekilde sol taraftadır görmüş olduğunuz gibi. Göstergemiz bu şekildedir bu kasalarda arkadaşlar.
Dörtlü flaşörlerin hemen altında kaliteli eski nesil bir Pioneer teybimiz bulunmaktadır. Hemen altında yine bir klima tuşlarımız bulunmaktadır. Dört kademeli ve cam açma tuşlarımız da dördü de burada mevcuttur arkadaşlar. Bu kasada aynayı böyle ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Kilometre göstergesinin hemen sağ tarafında ise görmüş olduğunuz gibi tarih, saatin ve bilgilerin olduğu bir ekran bulunmaktadır. Genellikle kronik olarak burada pikselleri artabiliyor arkadaşlar. Yani arıza verebiliyor. Bu şekilde bulunmaktadır. Klima tuşlarının hemen altında iki adet de bardaklığımız bulunmaktadır. Gayet kolay bir şekilde açılmaktadır arkadaşlar. Kullanışlı. Küllüğümüz ise burada konumlandırılmaktadır. Kilitli torpido ise gayet güzel bir şekilde karşılamaktadır. Kullanışlı bir kol dayacağımız bulunmaktadır. İki bölmeli diyebiliriz arkadaşlar bu şekilde.
Arka kısımda ise dört cam otomatiğimizle beraber kapı kolumuz bu şekildedir arkadaşlar. Hoparlörle beraber. Yine hoparlörün hemen yan tarafında ufak da olsa bir cebimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Arka kısmı bu şekildedir. Koltuk kılıfımız bulunmaktadır ve dört adet de oval bir hoparlörümüz bulunmaktadır. Gayet güzel bir ses veriyor arkadaşlar. Ve e, yine burada bir küllüğümüz bulunmaktadır görmüş olduğunuz gibi. Ve ceplerimiz de kullanışlı bir şekilde kılıflarla bize sunmaktadır arkadaşlar. Arka kısmı ise bu şekilde ve gayet büyük bir şaft tüneli de bulunmaktadır arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi dört adet de Pioneer'ın eski nesil bir ovali bulunmaktadır.
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hatalarımız, sıkıntılarımız, sorunlarımız olduysa kusura bakmayın. Bu videonun konseptini ise bu şekilde çekelim dedik arkadaşlar. Tekrardan yeni videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.